Saldır saldır saldır. Abi onu yersek var ya.
Sen bize böyle yamuk yapmışsın.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayırdır lan sen?
Video sonuna kadar yemeğimiz çıkar oğlum. Oyun sıfırdan herkese merhaba arkadaşlar. Dinozor Simulator'ın üçüncü bölümüyle beraber sizlerleyiz. Bundan önce iki bölümümüz olmuştu. Güzel like'lar gelmişti ve güzel izlenme gelmişti. Ve şimdi üçüncü bölümüyle beraberim. Bayağı bir şey öğrendik. Gerçekten artık öğrenecek pek bir şey kalmadı. Eğer güncelleme gelmediyse şu an D N A, D N A, D N A toplayıp abi yeni karakterler açmaya çalışacağız.
Sıkıldık. <laughs>
Faruk açtı. O yüzden hızlı bir şekilde ben de açmayı düşünüyorum.
Oyunun şeyleri yenilenmiş. Nasıl diyeyim sana?
Ne?
Görünüşleri böyle ha ha ha.
Görüntü şekli değil mi? Aynen, görünüşler değişmiş. Bundan önce böyle değildi kesinlikle.
Yani güzel olmuş onlar. Hani eski bir şeyden çık.
Aynen öyle. Ha, ha şimdi geldi. Oyuna girmeden önce atmışsın çünkü. Tamam, şu an gruptayım ve sen kuş musun şu an?
Evet, ancak uçamıyorum.
<laughs> Tavuksun o zaman. Ha kuş sen misin lan bu?
Ve T-Rex yiyorum.
Ha T-Rex diyorsan sen değilsin. O zaman şey değilsin. Abi ben şu an su, sudayım ama bu aşağıdakiler sen misin Faruk?
Pislik. Bırak beni ya. Ne?
Elektrik Predatron mu? Oğlum o ne, dokuz yüz canı var. Bas bas bas. iki yüz seksen altı canım var.
Abi seni gördüm, seni gördüm. Büyük ihtimal kaçıyordum.
Ben şu an orta alanda bir su var ya Faruk.
Ha uçuyormuşum abi ben. Evet oradayım ben.
Oradayım ben abi.
Seni gördüm abi dur.
Ha ben de seni gördüm, tamam okey.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Ne haber Faruk? Kuş seni. Uçmasını öğrenmiş.
Ah.
Dur abi ne, yemek nereden yiyeceğiz biz ya? Faruk gel şunları yiyelim, gözünü seveyim.
Abi gel gel ben ba- bak ben bir, bir tanesini öldürmüştüm gel. Sana onu
Nerede?
Onlara bir grup davet.
gel.
Aa bu kim?
Gel gel. Bırak onları abi, doksan dokuz yemeklik vereceğim sana gel.
Ver bana yemek ver, gözünü seveyim. T-Rex'im ben, pislik yerim, hiç önemli değil yani. At benim.
Aha bu bunu ben öldürdüm abi.
Oğlum burada şey var lan. Faruk dokuz yüz canlı var oğlum, bu beni yer.
Ya dal abi dal dal alırız onu.
Bir grup davet atın bana.
Aha bak Faruk şey çatı çatı şey yapıyor.
Ye abi onu ye onu. Ye abi kaç ye abi kaç işte. Ne uğraşıyorsun? Ye kaç.
Şu an yiyorum abi, dur dur otuz üç otuz iki. Yiyen yiyor abi, yiyen yiyor. Ne Berat?
Güzel öldürdüm ama onu ya. Ha burada da yemeğim var.
Berat girdim bu arada ha, söyleyeyim yani.
Evet. Girdim oynuyorum şu an.
Faruk niye yemiyorum ben?
Ha dur davet atayım sana.
Oğlum benim canım full Faruk.
Attım.
Ne attın bana? Ha davet at ona.
Şey abi gel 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 gel. Su iç bir. Su içtikten sonra abi ne yapacağız biliyor musun? Bir mekana bak büyüdükten sonra abi bir mekana e, mesela seni öldürdüm ya ben.
Okey. Ha.
Alacak alacaksın ağzına.
Okey.
Hatta yok. Beni öldürdün. Allah uçtum. Aa Mevlana oldum.
Ha.
Alacaksın ağzına belli bir mekana götüreceksin.
Ha.
Orada
Bir de konuşabilsen gözünü seveyim, Allah'ını seviyorsan ya.
yani ne ya?
Gel adam öldü. Oha Berat'a bak. Berat ne haber lan?
Oo beni mi gördün? <laughs>
Oo!
Oo Berat dur bakayım yerim ben onu ya. Biraz da bize bırak Berat, gözünü seveyim ya.
Yumurta mı yiyin? Yumurta mı yiyin siz?
Yumurta ver. Heh.
Aa dur.
<laughs>
Faruk kaçırdı, terbiyesine bak ya. Bırak.
Yok sana yemek.
Aa Berat niye yiyorsun oğlum beni? Bıraksana.
<laughs> Berat yapma yapma, kanama birikiyor.
Bak bak.
Ha ama gruptayız. Olmaz.
Bak ısırırım, harbiden ısırırım.
Yumurta.
Adam yum- Aa dur bir tane daha, dur dur bırak bana.
<laughs> Yumurtalı.
Gözünü seveyim bırak. Oo acı. Büyüdüm mü ben ya? İkinci gün bu arada ha.
O Faruk'un yakaladı.
Of abi çatır çatır çıkartıyor bu adam.
Tamam tamam işte ondan besleneceğiz biz full.
Sen dişi misin lan?
Sen buraya gelsen.
<laughs>
Sen ne demek benim yumurtalarımı kaçırırsın ha?
Özür yapma.
Faruk.
<laughs>
Ya bu, bu yumurtaları yiyor.
Faruk daha fazla yiyemiyorum lan. Daha fazla yiyemiyorum oğlum.
E, açlık var. Büyüyene kadar işte böyle Berat'ın yanında kalacağız.
Berat gel adam öldürelim ya. Bırak gel gel.
Berat şu anda bizim annemiz işte.
Abi bol bol bol. <laughs> Bol aksiyonlu olsun. Gel adam öldürelim ya.
Ya.
Bolaks. <laughs>
Giriyor.
Dur dur dur. <laughs> Tamam Kükra'ya Berat abiden korkmaya başladım. Kendimi Jurassic Park'ta hissediyorum bak ha.
Abi geldi, öldürüyorum bunu abi, öldürüyorum. A F K.
Abi çok çılgın. Dur Faruk.
Aa adam abi dedi
Abi
Berat şunu
öldürdü.
yu
yesene, götürsene. Bak Berat bu da yemek.
ya yumurtaların altında eziliyorum ben ya.
Berat gel. Bunu bizim mekana götür Berat. Bak buradayım, bak burada.
<laughs> Osman abi sen.
Hey bana ne oluyor şu an? Etrafında mavi mavi şeyler çıktı.
Ben Ege, Ege kusura bakma.
Su altına girdin Osman abi.
Ya uzaklaş ya da ölürsün. Berat onu al aynen.
Dur abi şunu yiyeyim ben.
Abi güzel güzel yemeklerimiz birikti.
Dur dur abi. Aynen ha buraya at ha. Aha Berat getiriyor.
İşte hep böyle öldürüp abi açacağız.
Aa Berat mı? Berat seni tanıyor. Faruk dur dur bırak onu.
Beyler gidin bak gidin. Yemeğimizi almaya çalışmayın işte.
Ben bu küçük mü? Küçüğü yerim.
Ha aynen. Ş, kendi koloninizi kurun arkadaşlar.
Aynen.
Ha,
Kabile kurun. Bizim kabile gelmeyin bak. Faruk abi tim diye bir şey yok.
ay yok tim yok. Duymuyor galiba. Duymuyor galiba. Duymuyor. Yaz da.
Bak bu ben bu çocuğu yerim ha.
Ben yazamıyorum. Ha, yemeğini yiyin.
Ben de az azar yiyorum.
Bizim yemeğimiz hiç bitmesin, anladın?
Ay ya siz ne kadar katilsiniz. Gözünü seveyim ya. Yavruları yemişler ya.
Ne yapalım?
Ye. <laughs>
<laughs> Abi o yavrular daha tehlikeli ha.
Oğlum ana ana rah...
Ben, ben sana söyleyeyim.
Oo hacı bu ne lan? Değişik bir dinozor gördüm ha.
Tamamdır. Ben bakayım biraz gözetleyeyim.
Tadı güzelmiş ama. He he.
Aha burada. Velet.
Yerken şeyleri yiyin.
Far uç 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 uç.
Yerken önce e, yumurtaları yiyin ki diğerlerini
Kim lan bu? Aa yerim ben bunu.
Biliyorum.
ben de yerim.
Gel buraya, kaçma kaçma kaçma.
<laughs> Yerim ben bunu.
<laughs> Ha, baksana abi çok hızlı işte.
Kaçma.
Bebeler böyle.
Abi bırak bırak, kaçırıyor. Ondan sonra kaçırır şey.
İşte dedim ben.
Arkadan bizim yemeğimizi götürebilirler, anladın?
Berat aynen bak sen annesin, yemeğimizi koru.
Ölü taklidi. Şşş.
Aynen aynen ölü taklidi.
Şşş. <laughs>
Aa ben de yapayım.
F'ye bas. <laughs>
Oğlum göremiyorum o zaman.
Göremeyeceksin zaten. Gelince dalacağız.
Aa oğlum o zamana kadar bizi yerse uyanana kadar. <laughs> Ha?
<laughs> Aa, geldi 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 abi geldi.
Osman abi ben Osman abi
Yumurtalı geldi
Kim bu?
ben yerim.
Berat.
Yerim.
Kim?
Bu.
Harbiden yerim.
Sağ
<laughs>
Şu şu şu.
Ha bu Berat.
Oğlum çok kıvrak bunlar ya.
Ama yetişemem lan, çok hızlı o.
Çok hızlılar abi.
Yumurtla yumurtla yumurtla.
Faruk gel gel şu ortaya gel. Birileri var ortada.
Hadi gidelim o zaman.
Korkuturuz onlara.
Bekleyin, çekilin. Önce siz kükreyin G'ye basarak. Sonra ben.
Kükredim.
Birle de kükrüyorsun biliyorsun değil mi?
Aynen aynen billah.
Evet. <clears throat> Bir ile damage'in artıyor, G ile sadece kükrüyorsun.
Ha, o zaman sadece bir kullanalım. Aynı mantık. <laughs> Gel buraya, kaçma. Suyun içine kaçıyor Faruk. Ama kanaması var.
Abi gel gel, bu ortadakine gel abi, ortadakine. Ortadakine ben de alıyorum.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum Faruk geliyorum. Çıkamıyorum ama. Ha çıktım. Aha aldık. Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
İki, uzak.
Abi çok kıvrak bak çok.
Abi çabuk öldür. Ha, tamam.
Abi atlıyor ya.
Ben yemekleri koruyacağım.
Buradaki su çok bizi engelliyor. Hii, Allah beni ısırıyor. Terbiyesize baksana.
Öldür abi.
Faruk gel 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 gel.
Tamam kaçıyorlar.
Kaçıyor değil mi? Ben biraz yemek yemem lazım.
Kaçıyorlar kaçıyorlar.
Berat yemek var mı?
Burada bolca var.
Biraz büyüyeyim abi, şöyle senin gibi olayım. Berat anne. <laughs> Lan oğlum kükrerken.
Oha, bunu görüyor musun? Benim e, yavru büyüdü, bu oldu.
Ha, aa bak birisi.
Aa, tek var.
Abi neredesin?
Dur abi yumurta yedim Faruk.
Tamam öldür öldür öldür.
Aa git. Dur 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 şunu götürüyorum, şunu götürüyorum. Kaçma.
Oha abi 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 abi. <gasps> Berat gel çabuk, Berat gel.
Oğlum o ne?
Bir dakika, ölüyordum.
Berat.
Kalkamıyorum. Ha, kalk.
Berat ölme, ölmezsin değil mi?
Sen hayırdır lan, buraya gel. Sen sen kimsin lan?
Hadi hadi saldırın.
Sen,
Saldırın saldırın saldırın.
Saldırın!
sen bizim çocuklara yamuk yapmışsın.
Saldır saldır saldır. Abi onu yersek var ya.
Sen bizim elemana yamuk yapmışsın.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayırdır lan sen?
Video sonuna kadar yemeğimiz çıkar oğlum. <laughs>
<laughs> Abi bu arada ben acıkmışım ya, ben, ben bunu iyi yerim.
Aha ısır, ısırmaya da kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ölüyor abi, ölüyor, çatır çatır bak. Ne kadar ısırırsan o kadar kanama birikiyor.
Abi çatı çatı götürüyoruz ha.
Aha gitti.
Aha Berat bir kere de koydu bitti.
Sıcak Aynen.
<laughs> Oğlum niye niye
Aa, cesedi de.
Eti yok.
gitti o zaman?
Lan bizimkileri koruyalım hemen. Yoksa
Koş koş
Hadi çabuk çabuk
onlar...
koş abi.
çabuk abi çabuk abi
Bunu bokunu
<laughs>
çabuk.
keseyim. Ben gidiyorum.
Aa bak kaçırıyor, terbiyesize bak.
Bak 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 bak.
Bana bak lan. Şşt. Gel buraya.
Abi yemek kalmamış.
Aha ısırdı bana. Oha kaçırdılar mı hepsini?
Sadece minik T-Rex kalmış.
Abi o ne ya? Gözünü seveyim. Açlıktan gideceğiz ya.
Yemeğimizden yemeye çalışıyorsun. Sonra ben iki nerede...
Bak kükretmeyin beni, çıldırtmayın beni.
Gel Berat gel. kırklık altmışlık yemek çıktı burada da gel.
Tamam Berat abi tamam. Tamam abi.
<laughs>
Tamam abla.
Gel Berat gel. Bu, bu yemeği de al.
Abla niye kızıyorsun? Oğlum ben yumurta bırakamıyorum mu?
Hayır. Elder olman lazım ya da bir küçüğü.
Juvenile şu an. Çocuğum.
Bak abi ben de büyüdüm.
Ee, bu arada neyle yapıyoruz?
<laughs>
Bırakıyorduk yumurtayı.
X.
X. Bak abi güzel yemeklerimiz oldu.
Aa bok çıktı.
Bunlarla iyi şey yaparız.
Aynen abi. Ya büyükleri yedikten sonra ölselerdi çok güzel olurdu. Faruk beni uçurabiliyor musun lan?
Gel deneyelim.
Beni uçuruyor.
Yok daha değil. Seni <laughs>
<laughs>
Sen onu kuş ancak üstüne atlarsın.
ben sadece şu anda yumurta yiyebiliyorum.
<laughs>
Bana bak.
Abi kaç canın var senin?
Aha gitti. Oo. Benim şu an e, altı yüz altmış bir canım var. En az şöyle bin yapmam lazım.
Ee, bu karakterin canı şey kötü bak. Canı çok az başlıyor.
Kim? Benimkisi mi?
Benimki u- uçtuğu için. Abi burada var bak, büyük var, büyük, gelin.
Ha, aha birisi. Geliyorum, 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 geliyorum. Hava da kararmaya başladı.
Abi buz tuttu abi şeyler.
Aynen aynen, artık su yok. Bitiririz onu Faruk. Şu an beş, beş yüz seksen canı var.
Öldürüyorum ben onu, öldürüyorum. Geri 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 geri.
Hayır diyor. Buraya gelmeyecektin dostum.
Kusura bakma kardeşim, kusura bakma, burası bizim.
Gelişmemiz lazım.
Semt bizim.
İşim bitti.
iki yüzlük. Berat al bunu çabuk.
Yemeğin yavaş yavaş.
Berat onu al abi. Al onu Berat.
Abi ben e, susuzluğunuz varsa kırıyorum bu şeyi.
Tamam, su iç hemen git. Duyuyorsan beni, su iç git. Su iç git. Uzaktan seyret bizi. Yoksa yerim seni. <laughs> Aynen buz.
Abi kırık buz var, gel kırık buz var.
<laughs> İçemedi. O ne lan?
Gel gel iç buradan su gel.
Oğlum o bırak da onu. Şu küçük var ya, beni deli ediyor ha.
Abi bak küçüklerin yanına gitme.
Dolanıyorsun.
Yemeğimizi çalmaya geliyorlar.
Allah.
Yemin et. İki su içtirmediniz ya.
<laughs> Dur bakayım.
Oha yemeklere bak abi.
Abi o zaten var.
Yumurtaları yiyin önce. Önce yumurtaları yiyin. Önce yumurtalar.
Tamam tamam, açlık yok, sıkıntı yok abi.
Bak abi sana ne dedim? Hem aksiyon hem açlık da gitmiyor, susuzluk da, gördün mü?
Savunma.
Bu oyunda şöyle söyleyeyim. En azından Discord'dakilerden de kaç kişi var şu an? Belki üç kişi var. Isınma beni artık. Büyüyeyim ben artık lütfen. Gururumu yediremiyorum.
Hala, <laughs> hala küçük bir çocuksun.
Gururuma.
Abi yiyorum onu, yiyorum yiyorum yiyorum.
Az sonra büyüyeceğim. Nerede lan o?
Gel buraya. Abi bak şurada bir tane küçük var.
Berat bırak beni, adam öldürelim adam.
Tamam.
Bırak Allah'ını seversen ya. Kendimi gelemiyorum ısındıktan sonra.
Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar bu oyunda gördüğünüz gibi biz üç kişi şu an grup kurduk. Yemeğimizi savunuyoruz. Berat çünkü tek atıyor. O yüzden gördüğünüz gibi şu zaten harika. Hapşırmak için zamanınız Hapşırmak için zamanınız olabiliyor.
<laughs>
O sırada Berat koruyor. Onlar çok önemli yani. Evet, şurada birisi var ve şu an buzul eridi ve şurada bir tane küçük yavru var. Ha, uçuyor.
Benden o.
Vay, Faruk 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 gel gel gel, biraz büyümüş.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Biraz büyümüş, gördün mü?
Ben koruyorum burayı. Geleyim mi?
Gelme gelme, çok küçük bu.
Küçüktün.
Kaçamayacak bizden.
Bizi yiyordun.
Dur dur dur.
Bizim eşyaları yiyordun.
Faruk gördün mü sen bizi?
Gördüm abi, üstünüzdeyim.
Hadi abi gelsin in, daha ne bekliyorsun o zaman? Adam bana saldırabilecek şey bile bulamıyor.
Dur bekle. Ener- enerjim doluyor işte o sırada. Bak gördün mü o?
Faruk bu beni çetesine götürüyor olabilir mi?
Gör bak yeşil sarı.
Çetesine götürüyor olabilir mi?
Berat sen malzemeleri koru. Aa yemek bulduk.
Yemin et geliyorum, nerede?
Oo. Faruk uçur onu. Kaldıramıyor musun?
Uçuramıyorum ki ben şu anda bunları ya.
Sağla ısırmıyor muydu? Tamam ben.
Aa yedim. Koş götür.
Götürüyorum oğlum. Geliyor musun?
Kaç çabuk buradan. Kaç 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 kaç. Ben bunu öldürüyorum. Sen kaç abi. Eve git. Eve git.
Tamam abi ben kaçıyorum. Berat çok güzel yem getiriyorum.
Abi onun yemeğini almışsın ha, haberin olsun.
Ciddi misin lan? Çıldırdı değil mi?
Evet seni takip ediyor.
Kuş mu?
Osman abi gel, ben onu parçalarım.
Evet evet kuş.
O ne lan? Faruk ağacın üstünde dinozor var. Ağacın üstünde Faruk. Gördün mü?
Yok görmedim.
Otobur.
Ben seni koruyorum şu an arkanda.
Otobur var. Arka tarafta Berat bak sana ne getirdim.
Neredesin?
Al.
Oo.
Güzel güzel.
<laughs>
Anne Berat burayı korurken
Oğlum nasıl bırakacağız? Sağ mı basacağız yine?
Aynen.
sağ tık sol tık bir şeyler yap işte.
Yere sağ tıkla.
Tamam.
Oğlum bırakmadan yiyor lan bu sağ sol tıka tıklayınca.
Bırak.
Gel.
Berat sen e, oyun safını ye. Olmuyor. Şimdi hemen oluyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa yedi.
<laughs> Oğlum dönmek dön Faruk.
Tamam götür abi eve. Peki altında öldür altında.
Dönemiyorum, dönemiyorum bu sefer de.
Dur abi dur dur. Sabit dur sabit dur.
Gösteremiyorum.
Sabit dur.
Aa dur yiyeyim o şekilde.
Dur. Ben de yiyeyim. Öldü.
Ya bir tane
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
yaratık var. Bir düz vuruşa tek yiyor ama aşırı iğrenç. Bulun.
Be onu getiriyor musun Faruk? Getir.
Dur ben onu yiyorum.
Berat neredesin lan?
Faruk Biser.
Ben base'de bekliyorum.
Faruk Biser ya.
O da o da yazamıyor galiba. O yüzden ayrı ayrı yazıyor. Al Berat.
Beni yemeye çalışıyor terbiyesiz.
Berat. Berat ana al. Atamıyorum Berat ya.
Abi gelin buraya. İki tane yemek çıkacak abi gel gel. İki tane yemek gel.
Dur Faruk. Aa bak bana yaklaşını yerim oğlum bak harbiden. Aa düştüm, kaydı ayağım. Ayağım kaydı.
Sen
Ayağım kaydı. Gel abi.
Dur şunu aldım. Ah ne oldu şimdi? Kıvran bakayım. Kıvran. Kıvran. Ha? Berat bir de bırakabilsek.
Ahi ahi ahi.
Bir de bırakabilsek çok güzel olacak. Faruk neredesin?
Yere, yere sağ tıkla. Ee, imleç.
Yere de sağ tıklıyorum. Aa bıraktım.
Abi aha yemek buldum.
İmleç turuncu olduğunda yere sağ tıkla. Yakına koy.
Okey okey tamam.
Abi gel çabuk zıplıyorum.
Geliyorum.
Al şunu ye.
Dur geliyorum Berat. Faruk bana bırak. Nerede?
Bu. Götür eve.
<laughs>
Eve götür eve.
Aa zıplamayacaksın sakın. Ağzında yemek varken zıplarsan ters dönüyorsun.
Çarpılıyorsun.
<laughs> Abi dur öyle. Berat ana al ve Berat ana al.
Güzel abi güzel. Ben büyüyeceğim ha. Büyüteceğim ben.
Sen bana ne demek?
Oğlum beni alma, beni alma, bırak beni.
<laughs>
Bak kanamam var görüyor musun? O bak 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 bak.
Kaç abi canım?
Berat abi açım diyor ya.
Berat abi diyor ya.
Açım diyor ya. Tamam tamam git hadi bak git, izin vereceğim.
Yüzdoş.
Git izin vereceğim bak git. Bu sana yem getireceğim git. İleride dur orada dur. Ver bir tane küçük ver.
Anne. <laughs> Beyler hadi gelin hadi gelin.
Ağzını aldım. Yiyin şunu.
Ziyafet.
Yiyin şunu. Ağzında yaratık var.
Al.
Ha öldü.
Bekle dur yiyeyim onu.
Bıraktım orayı. Yiyebiliyor musun onu sen?
O ölü. Mü değil mi?
Canlıyken ağzında
Tamam yiyebiliyor. Anne diyor. <laughs> Yürü git. Lan!
<laughs>
Çarparım ha. T-Rex Mrex lan dur orada. Dur orada atacağım sana yem dur.
Dur.
Birini öldürdüm abi ben.
Dur al dur. Gelme yaklaşma.
Gel buraya, gel buraya.
Al. Al onu ye. O...
Berat gel, yüzlük bu. Gel Berat gel.
Oğlum o siyah ne lan siyah?
Berat gel çabuk. Al şunu ye.
He?
Ben evi koruyorum.
O siyah kimden? Aha beni ısırıyor, terbiyesize bak.
Abi ye hepsini ya. Çatır çatır.
Dur dur. Hayır o değil lan, o değil o değil.
Ay kıyamam ya.
Başka birisi.
Yemek yiyor ya.
Onu bırak lan, bırak onu. Ona ben attım yemi. Ben attım.
Gel gel.
Ona ben attım yemi. Siyah ye, siyah siyah siyah.
Gel.
Faruk orada siyah var bak gördün. Heh
Ekin bu, Ekin.
Aa sel
aferin ona.
Ekin nerede bu?
sel oluyor sel.
Siyah mı? Beni niye ısırıyor terbiyesiz o zaman?
Kaçın.
Abi sen yemeklerimiz gidecek çabuk. Yemekleri tut kaç. Yemekleri tut kaç. Mağaralara git.
Bak gel buraya. Sana ne diyorum ben? Yaklaşma demedim mi? Yemek istiyorsan bana söyleyeceksin, tamam mı?
Abi çabuk sel oluyor. Sel kaçıyoruz.
Yiyecekleri al kaç.
Hadi. Dur dur yiyeyim seni dur.
Çabuk gel hadi.
Kaç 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 kaç.
Abi bırak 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 kaç. Gel takip et beni. Aa bak burada yemek
İki tane var
Tamam.
var, al abi bunu.
bende.
Aa, dur abi dur dur dur.
Mağaraya girdim oğlum ben ya.
Öleceğim Allah aşkına dur. Hardcore parkur yapıyorum şurada.
Mağaraya girdim sen şey yapıyorsun ya.
Parkurda kaldı. yüz otuz dört canı kaldı abi. Öyle seksen dört ama beni de gitti.
Öldüm deme Faruk, kaç bence.
Ölmedim. Ölmedim.
Bence kaç Faruk, ben sana söyleyeyim.
otuz dört canı kaldı abi. Öldüm ya, öldüm.
O sen aldın o zaman onu.
Ya neredesiniz?
Faruk. Senin dediğin mağaraya gittim, mağarada yoksun.
Ya mağaranın orada dedim ben.
Baş.
Mağaranın orada.
Baş.
Sen öldüm ben.
Sana dedim ölme dedim.
Ah mis.
Sana dedim.
Al gel burada gel gel gel. Gel göstereyim gel.
Nerede? Gel tamam.
Gel.
Bak biz mağara nerede biliyor musun? Solda, tamam, sola gittim Faruk. Soldaki mağaraya girdim. Ha bu mağara bak, bu bu bu. Biz bu mağaraya girdik.
Gel gel.
Bak biz bu mağaraya girdik ama.
Gel gel gel.
Bekle yavaş. Görüş alanını al, dışına çıkıyorsun. Ve enerjim sıfır.
Çıktı önüme. Gitti yemek gitti. Canını kırklara düşürürken gelmediler ve her şey bitti.
Gördüm bak, bu değil mi? Bu değil mi?
Aynen oydu galiba.
Aa bu.
Kaç tane şu anda?
Bu abi yüz on bir, otuz altı
İşte o adamdı. O adam.
ve işi bitti. Devrildim.
Gelsene işte o kadar geliştim öldüm ya.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzden sonra geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra daha da gelişeceğiz. Yine bu grup çok aktif oldu gerçekten. Çok da güzel oldu. Aa ne oldu? Ha. Gen yetişkin oldum. X'de mi bırakıyordum?
Evet.
E niye bırakmıyor? Ah yemek, yumurta yiyin, yumurta. <laughs> Yumurta yiyin. Al bir tane daha.
Senin yüzünden ben de olacaktım da olamadım.
Evet ben oldum abi. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Güzel bir like patlaması gelsin. Gerçekten like'larınıza ihtiyacım var. Yorumlara da bayılıyorum arkadaşlar. Yorumunuza cevap vermeyi de görüşmek üzere. Alasma.